Konuşmanın tamam. Gezi rotası ortaya çıkmış oluyor. Şimdi şurada şöyle bir problemimiz var Sayın Valim. Şimdi biz kazıları yapıyoruz, yıkımları yapıyoruz, dış surlar ortaya çıkıyor. Evet. Ulu Beden Burcu'na doğru gidiyor.
Ha, Ulubeden Burcu'nun iskelesi gözüküyor.
Evet.
Değerli basın mensupları, şu anda bulunduğumuz alan Diyarbakır'ın kadim mimari eserlerinin başında gelen Diyarbakır surlarının gölgesindeyiz. Biliyorsunuz Diyarbakır surları ile ilgili son dönemde farklı çalışmalarımız var. Bir taraftan burçların temizliğini yapıyoruz. Restorasyon ihalemiz var. Urfa Kapı'dan Yedi Kardeş Burcu'na kadar olan bölgede şu anda büyük bir restorasyon çalışmamız devam ediyor. Bir taraftan da surların etrafının temizlenmesi, surlara bitişik olarak oluşturulmuş, zaman içerisinde oluşturulmuş çarpık yapıların ortadan kaldırılarak surların ihtişamının ortaya çıkarılmasıyla ilgili kamulaştırma çalışmalarımız da devam ediyor.
Birinci etapta Benüsen Mahallesi'nde biliyorsunuz daha önce sizlerle paylaşmıştık. kırk bir yapının kamulaştırılması, temizlenmesi ve ayıklanması çalışmaları tamamlanmıştı. Ve o çalışmadan sonra gördük ki surlarda gerçekten bu çarpık yapılaşmanın gizlemiş olduğu çok muhteşem kitabeler, çok muhteşem e, nişler de var. Binalar alındıktan sonra e, surların ihtişamı ortaya çıkmıştı. Şimdi bulunduğumuz mahallede ikinci etap kamulaştırma çalışmalarımıza başladık. Burada da yine yirmi dokuz binanın kamulaştırması tamamlandı. Az önce sizinle beraber gezmiş olduğumuz bölgedeki binaların yıkımına başlandı. Burada da başka bir şey ortaya çıkmış oldu. Diyarbakır surlarında da diğer şehir surlarında olduğu gibi bir iç sur, bir dış sur var. Bizim dış surlar neredeyse tamamen ortadan kalkmıştı. Burada dış surun temellerine rastladık. Yıktığımız evlerin bir kısmı ev temeli olarak dış sur temellerini kullandığını gördük. O da bizim açımızdan çok önemli. Bizim amacımız Diyarbakırlı vatandaşlarımızın bizden en önemli taleplerinden birisi olan, ben Diyarbakır atandığımda Diyarbakırlı hemşehrilerimizin bizden en önemli talebi, Diyarbakır'ın en önemli kültürel varlığı olan Diyarbakır surlarının korunması ve ihyası ile ilgili bizden çalışma talep etmişti Diyarbakırlı hemşehrilerimiz. Biz de vatandaşımızın bu talebini de dikkate alarak beş aydır Diyarbakır'dayım ve surlarla ilgili de çok önemli mesafeler aldık. Ve bundan sonra da bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu yapmış olduğumuz ikinci etap kamulaştırmanın finansal kaynağını Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve Sayın Bakanımız Murat Kurum'un son Diyarbakır seyahatinde kendisine biz bir projeyi anlatmıştık. Sağ olsun bu kamulaştırmanın giderini, finansmanını Sayın Bakanımız karşıladı. Ben Diyarbakır halkı adına Sayın Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah imkanımız çerçevesinde bu bölgenin tamamının kamulaştırılarak boşaltılması ve Diyarbakır surlarının ihtişamının ortaya çıkmasını arzu ediyoruz. İşte görüyorsunuz evlerin arka duvarı e, surlara yapışık olarak burada evler inşa edilmiş zaman içerisinde. Ama şimdi inşallah bunları hem temizleyip daha sonra da surlarla ilgili restorasyon çalışmalarımızı tamamladığımızda bu kadim mirasımız, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan bu insanlığın ortak miras değeri olan bu yapıyı inşallah gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde taşımış olacağız. Bizim amacımız surun dışından kesintisiz olarak insanların yürüyerek seyahat etmesini arzu ediyoruz. Yani buradan yürümeye başlayan bir insanın Millet Bahçesi'ne kadar kesintisiz yürümesini sağlayacak kamulaştırma çalışmalarımız devam edecek.
Bu, bu son değil. Bundan sonra üçüncü etap, dördüncü, dördüncü etap çalışmalarımız da olacak. Finansman ayarladıkça, kaynak buldukça bu çalışmalara devam edeceğiz. iki yüz yirmi ev şu anda planladığımız ama finansman buldukça arkadaşlar burası birinci zon. Daha ikinci zonumuz var. Hemen benim solumda duran e, ikinci zonda da almamız gereken bölgeler var. Ama biz şu anda önceliğimiz surlara bitişik olarak yapılmış ve surlara zarar veren, görüyorsunuz arkadaşlar, surların taşları sökülerek burada evlerin bir kısmı inşa edilmiş zaman içerisinde. Özellikle surlara zarar veren yapıları alıp ve oradan da surların taşlarını ayıklayıp tekrar surların restorasyonunda kullanmak bizim önceliğimiz şu anda.